Merhaba arkadaşlar, benim adım At. Ben küçük bir tayım. Burada çayırlarda yaşıyorum. İşte benim canım annem. Beni hep korur ve sever. Onun sütü benim en sevdiğim içecektir. Yulaf ve otlar ise diğer sevdiğim besinlerimdir. Yemeklerimi yerim ve enerjimi toplarım. Bizler sürüyle yaşarız. Bakın birçok arkadaşım var. Kendi aramızda ney ney diye konuşuruz. Ve bunun adı kişnemedir. Biz taylar oyun oynamayı çok severiz. Diğer taylarla beraber koşarız, zıplarız, çılgın gibi eğleniriz. Çok hızlı koşabiliyorum. Bu Ferrari ne ki? Onu bile geçerim ben. Bu kadar koşup oynadıktan sonra suyumu içer, bir ağacın gölgesine geçer. Bulutlardaki şekilleri bir şeylere benzeterek hayaller kurmaya başlarım. Bu benim en sevdiğim, en dinlendirici aktivitemdir. Gözlerim çok büyük ve görüş açım çok geniştir. Hiç boşuna arkama saklanma canım, görüyorum. Burnumuz çok iyi koku alır. Koku alarak yiyeceklerimizi bulur, arkadaşlarımızı bile tanırız. Bu güzel koku da senden geliyor olmalı. Tanıdım seni. İnsanlar bazen sırtımıza binerler ama önce bize iyi davranmalı, bize kendilerini sevdirmeliler. Biz atların hafızası çok güçlüdür. Seni gördüm mü unutacağımı hiç sanma. Senin gibi tatlı bir çocuğu hem kim unutabilir ki? Beni dinlediğin için teşekkür ederim dostum. Yorucu ama bir o kadar da güzel bir gündü. Biraz uykum geldi ama. Çok uykum geldi aslında. Ay, uyuyacağım. Hadi görüşürüz tatlı dostum. Seni seviyorum. Kendine dikkat et, tamam mı?